Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Amerika Birleşik Devletleri'nde iki vatandaşımız sokak ortasında vurularak öldürüldü. Peki neler oldu? Detaylar neler? Bu akıl almaz olay nerede meydana geldi? Geçtiğimiz hafta Kaliforniya eyaletine bağlı Oakland'da Emre Bozkurt adlı bir genç vatandaşımız gaspçılar tarafından öldürülmüştü. Yine aynı yerde Sebahattin Çiftçi adlı başka bir vatandaşımız sokak çeteleri tarafından vurularak, başından vurularak öldürüldü. İşin düşündüren tarafı şu. Geçen hafta hayatını kaybeden Emre Bozkurt ve şimdi hayatını kaybeden Sebahattin Çiftçi birbirini tanıyordu. Perde arkasında başka bir olay mı var? Şimdi bunların hepsini tek tek sizlerle paylaşacağım. Yorumunuzu merak ediyorum. Geçtiğimiz hafta ortadan kaybolan elli yaşlarındaki Sebahattin Çiftçi, Emre Bozkurt'un öldürüldüğü yerde cansız bir şekilde bulundu. Polis olayla ilgili soruşturmayı yürütürken Çiftçi'nin yakın arkadaşı A B D Post nokta com muhabiri Özlem Özgüt Yörekli'ye konuştu. Bakın neler söyledi. Emre ile Sebahattin birbirini tanıyordu diyen Mustafa Dilmaç adlı arkadaşları, Sebahattin Ankara'dan geçen aylarda gelmişti. Çalışma vizesiyle gelmişti. İnşaat işlerinde çalışıyordu. İki hafta önce Sacramento Türklerin oluşturduğu WhatsApp grubuna üye olmuş. Delivery işleri yapıyordu. O zamana kadar bizimle oturuyordu. İşleri iyi olunca bizden ayrıldı ama ev adresi burasıydı. Çünkü postaları bizim eve geliyordu dedi. Sebahattin'in Türkiye'de inşaat işlerinde çalıştığını belirten Mustafa Dilmaç evini satıp ailesinin bir yıllık kirasını ödeyerek yine o evde ailesini bırakıp Amerika Birleşik Devletleri'ne geldi. Çoluk çocuğu Ankara'da, burada kendini düzeltince geri döneceğini ifade ediyordu. Mustafa Dilmaç, Sebahattin Çiftçi'nin delivery yaptığı sırada Oakland'da gittiğini ve bir çatışmanın ortasında kaldığını da geçmişte kendisine ifade ettiğini, kendisinin de aman abi dikkat et, başına bir iş gelmesin, seyretme bu ve benzeri olaylar olduğunda oradan kaç dediğini ifade ediyor. Olayla ilgili arkadaşı Mustafa Dilmaç şunları da anlatıyor. Cüzdanı ve telefonu çalınmamış, çok ilginç bir durum. Orada çok sık gasp olayları meydana geliyor ama Sebahattin abinin hiçbir şeyini çalmamışlar, direkt kafasına sıkmışlar. Polis olay yerine geldiğinde hem Emre'nin biraz ilerisinde Sebahattin'in cenazesine ulaşıyor. Henüz cesedi göstermemişler ama fotoğraftan tespit edildi deniliyor değerli izleyicilerimiz.
Çok çok üzücü bir durum. Yani bu vatandaşımızın da cenazesinin Türkiye'ye gönderilmesi için GoFundMe adlı bir yerden değerli izleyicilerimiz internet sitesi üzerinden bağışta bulunabilirsiniz. Bunun linkini de aşağıya bırakıyorum. Eğer siz de bağışta bulunup bu vatandaşımızın Türkiye'ye dönmesi için, cenazesinin Türkiye'ye dönmesi için yardımcı olabilirsiniz. on beş bin doların toplanması gerekiyor. Şimdi baktığımda değerli izleyicilerimiz bu yayını sizlerle paylaşırken sekiz bin dokuz yüz kırk dokuz dolar para birikmiş. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Düşünebiliyor musunuz? Ekmek parası için yaklaşık on beş bin kilometre uzağa gel. Burada da sokak ortasında başına böyle bir iş gelsin. Bakalım inşallah aydınlatılır diye bekliyoruz. Ailesine, çoluk çocuğuna sabırlar diliyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, şimdi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir haberi vereceğim. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de bir garantinizin olmasını istiyorsanız hem kendiniz hem de eşiniz için emeklilik müracaatı yapıp emeklilik maaşı almak istiyorsanız kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat var. Geçmişte Türkiye'de hiç sigorta girişiniz olmasa dahi Türkiye'de emekli olabilir, emekli maaşı alabilirsiniz. Ayrıca ev hanımları yaşamış oldukları ülkelerde hiç çalışmasalar dahi emekli olma, emekli maaşı alma hakkına sahipler. Peki Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaksınız? İşlemlerinizi nasıl yapacaksınız? İşte şimdi bu büyük fırsatı anlatıyorum ve ayrıca sizden şunu rica ediyorum. Bu videonun tamamını izledikten sonra lütfen eşinize, dostunuza bu videoyu gönderin. Bu fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız yararlanacak. Bu şanslı olanlardan bir tanesi de siz olun. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında ikamet ediyorsanız siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına seslenmek istiyorum. Siz Türkiye'de ya da yaşamış olduğunuz ülkede bugüne kadar hiç çalışmış olmasanız dahi Türkiye'de emekli olma hakkına sahipsiniz. Siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Bildiğiniz üzere emeklilik çok çok önemli bir konu. Hayatta bir sefer olan bir şey ve bizim geleceğimizle ilgili bir şey. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de bir garantisinin olması için en önemli adımlardan bir tanesi emeklilikle ilgili adım atmak. Türkiye'deki bu emeklilik hakkından neden ev hanımları ve hanımefendilerin özellikle yararlanmasını istiyoruz? Çünkü bizim toplumumuzda maalesef kadınlar hep ikinci plana bırakıldı.
Kadınlar ömürlerini eşlerine, çocuklarına, ailelerine adarlar. İleri yaşlara geldiklerinde geriye dönüp baktıklarında maalesef elde avuçta hiçbir şey olmaz. O nedenle biz kadınların bu emeklilik hakkından daha fazla istifade etmesini istiyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bu emeklilik işlemlerini yapmaları için artık Türkiye'ye gitmelerine gerek yok. Nerede yaşıyor olursanız olun, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Avustralya, Kanada, Amerika, Suudi Arabistan, Katar, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Artık siz de eğer yurt dışında yaşıyorsanız emekli olma hakkına sahipsiniz ve bunun için de bu tüm işlemleri yaptırmak için de artık Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Kıymetli izleyicilerimiz, nasıl emekli olacaksınız? Hemen çok kısa bir şekilde bunu anlatacağım. Bildiğiniz üzere emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatımızın son gününe kadar bizimle beraber olan bir maaş. Hatta insanlar vefat ettikten sonra onların eşlerine ve bekar olan kız çocuklarına dahi bu maaşları kalıyor. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bir kısmı kendi gelecekleri için, eşlerinin gelecekleri için, çoluk çocuğunun geleceği için Türkiye'de emekli olmak istiyorlar. Bu da doğal hakları. Kanunen yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de emekli olmak için Türkiye'de geçmişte ister sigorta girişi olsun ister olmasın Türkiye'de emekli olma hakları var. Mavi kartlılar, evet sizler de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Pembe kartlılar, evet sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Çifte vatandaşlar, evet sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında yaşayanların da emekli olma hakları var. Kıymetli izleyicilerimiz, peki siz nasıl emekli olacaksınız? Türkiye'ye gitmeden emeklilik işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? Bu WhatsApp hattını önce telefonunuza kaydedeceksiniz. Ardından bu WhatsApp hattına cep telefonunuzdan şu mesajı yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atacaksınız. Siz bu mesajı attıktan sonra şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler. Siz Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan sadece yüz elli euro danışmanlık ücreti ödeyerek emekliliğinizle ilgili tüm işlemleri yapacaksınız. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve bir saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları sizinle WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde görüşecek ve sizin tüm bilgilerinizi aldıktan sonra sizin için çok özel bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ve en kolay, en erken nasıl emekli olacağınızı ortaya çıkartacak.
Daha sonra size ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevu gününde yine uzmanımız sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizin emekli olmanızla ilgili tüm bilgileri aktaracak. Ve siz emekli olmayı kabul ettiğinizde uzmanlarımız yine sizin Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınızı yapacak, tüm dilekçelerinizi dolduracak ve sizi emekli maaşına kavuşturacak. Türkiye'deki emeklilik sistemi öyle bir sistem ki eğer emeklilik müracaatı yaparken yanlış bir dilekçe verirseniz, yanlış bir formda, yanlış bir kutucuğa işaret koyarsanız devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından danışmanlık alacaksınız. Şimdi biz bu hizmetle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini ortadan kaldırıyoruz ve birilerine de üç dört bin euro emeklilik danışmanlığı ücreti ödemenizle kökten bitiriyoruz arkadaşlar. Artık sadece ve sadece yüz elli euro ödeyerek siz geleceğinize dair çok çok önemli bir adım atıyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Eğer hanımefendiler eşleriyle beraber ya da bir tanıdığıyla beraber emeklilik danışmanlığı alırsa hanımefendilere yüzde elli indirim var. Normal şartlarda iki kişi üç yüz euro ödemesi gerekirken iki yüz yirmi beş euro ödeyecek. Eğer hanımlar ya da beyler tek başına danışmanlık alırsa onlar yüz elli euro ödeyecekler. Biz bu hizmeti sınırlı sayıda vatandaşımız için kısa bir süreliğine vereceğiz. Emekli T V'nin Emeklilik Danışma Merkezi'ndeki uzmanlarımız şu anda sizlerden gelecek olan mesajları bekliyorlar. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de çoluk çocuğunuz için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız bu büyük fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Sadece yüz elli euro ödeyerek kendi geleceğinizle ilgili, ailenizin geleceğiyle ilgili çok çok önemli bir adım atacaksınız. Bugüne kadar emekli olan vatandaşlarımıza bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Artık sıra sizde. Az önce de ifade ettiğim gibi düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Sadece üç dört kişinin yemek parasına siz emeklilik gibi çok çok önemli bir konuda danışmanlık alacaksınız ve tüm işlemlerinizi de yaptıracaksınız. Ek hiçbir ödeme yok arkadaşlar. O nedenle bu büyük fırsattan mutlaka yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın istifade etmesini istiyoruz. Ayrıca çocuğu olan hanımefendiler Türkiye'de daha kolay emekli oluyor. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin. WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir geleceğiniz, sevdiklerinizle beraber güzel yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.